Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gestir Memo ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son ne yapmıştık? En son e, <laughs> Fatality yapacağız zannettik. Son bölümündeyiz zannettik ama e, son bölüme birazcık daha var yani. Neyse. Bugün arkadaşlar bu kuleyi tek seferde bitireceğim. Çünkü bazılarınız uzun video istemiş olabilir. Ondan dolayı sizin için, o yüzden bu videoyu da tek seferde şey yapacağım. Bu arada bir dakika, bir saniye. Heh, tamam, indirdik. Bugün arkadaşlar tek seferde bu videoda e, bu kuleyi geçeceğim arkadaşlar. Bu kuleyi geçeceğim. Yani tek seferde. E, tabii düşmanlarımız, pardon, karakterlerimizin yorulması bir a apayrı bir yana ama yani. Hı hı. Evet, hadi hadi. Aha. Ayı gibi adamla kapışacağım ben. Ben de ayı gibiyim lan. Bu hangi karakter ya Allah. Yani birazcık şeyde kaldı ama olsun. Seni Sub-Zero ile yeneceğim. Nasıl donmadı lan o? Sakın karakter değiştireyim deme lan. Değiştirdi. Ben de değiştiriyorum. <laughs> Tek seferde. Sadece yaptım. Üf, Kotal Kahn'a bak ya. Ben yavaştan sanırım arkadaşlar Kotal Kahn'ı sevmeye başladım. Şaka lan şaka. Hiç sevmem. Oo, Johnny Cage. Here's Johnny. <laughs> Johnny Cage'i kimle yensek? Sub-Zero ile yenelim. Sub-Zero versus Johnny Cage lan. Here's Johnny. Reptile. Bu ne lan? Reptile'a benziyor lan bu karakter. Ve gerçekten de çok kolay öldü. Ay, yanlış yaptım.
Aa, şeylerime vurdu. Heh, al işte savunma yaptı ve kurtuldu. Şu anda fena fena hat veriyorum. Evet. Güzel dondurduk. Evet, şu anda Sub-Zero hiç ıskalamıyor. Rakibini donduruyor. Rakibinin icabına bakıyor. İşte bu. Sub-Zero yendi. Evet, şu anda bayağı bir level attı. Duruyoruz. Evet. Aha tamam. Bir dakika, burayı biliyorum. Son iki round kalmış. Burası kolay. Hadi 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 hadi. Yok yok edeceğim ben bu ya duvarla. Duvarla. Ah. Güzel. Yıktık. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Raiden çok güzel ya. Kano mu? <gasps> En sevmediğim karakterlerden biri. Kano'yu arkadaşlar, Kano'yu hiç sevmem. Kano'yu sevenler var mı? Ben hiç sevmiyorum. Yemin ediyorum. Şu anda yemin ederim Kano'ya da fatality yapasım var da. Neyle yapacağım? Gel lan buraya. Lan daha başlangıçta savunma mı? Sen hayırdır oğlum? Yolla abi. Ayı ve ayı. Gene kaçırdık birazcık ama olsun. Oo, kaslı herif. Ayrıca bu asker lan. Aha Kano. Kano'yu şununla tokatlayacağım. Bu muydu lan? Tek yedi. <laughs> Üf. Evet, ne? Lan oğlum, gerçek Sub-Zero benim benim. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Benden kopya çekiyor bunlar ya. Sınavda kopya çek. <laughs> Bu da nasıl bir gülüşse. Dur, Sub-Zero'yu ben öldüreceğim.
Bu kısımda Scorpion'layız. Oha. Gel gel. Seni mahvetmeye geldim, gel. Seni ateşe verdim. İndirdik. Sıra sende. A- lan tükürme lan bana. Bana öyle tükürme, dilini koparırım senin ha. Güzel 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 güzel. Son roundumuz da geliyor. Son round. Hı, yok mu son round? Ana. Ana bu kadar mıymış lan? Neyse. Burada kalalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Severseniz de bol bol like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.